Şimdi güleyim mi gülmeyeyim mi? Bu konuda anlaşalım. Espri yapınca zorlayayım mı kendimi, güleyim mi?
Ya zorlama ya.
Ha, tamam.
Ben kötü espri yapmam zaten. Çekiyorum o zaman.
<laughs> Böyle mi?
Ben kaç haftadır çekmedim. Köreldim ya. FitYemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yine bol proteinli bir tarifle karşınızdayım. Tavuk göğüs yapacağız ama bunu böyle tatlandıracağız ve yumuşak bir hale getireceğiz. Fırında pişireceğiz bir de. O yüzden öncelikle sos hazırlayacağım bunun için. Bu detaylar önemli. Direkt baharatlayıp fırına verirseniz böyle kuru bir oluyor tavuk. Sonra gidip yorum yazıyorsunuz işte yiyemiyorum, çok kuru oluyor falan filan diye. Ama bu tarifte bu problemlerinizin hepsi çözülecek. Burada 2 yemek kaşığı kadar yoğurt var. Bu yoğurt az önce dediğim gibi fırında tavuk pişerken kurumasını önleyecek. Baya önemli bir trik. Yoğurt koymayıp artistik yapmayın o yüzden. Bir de zeytinyağı koyacağım birazcık. Bu zeytinyağının tamamını emmiyor. Fırın torbasında pişireceğim zaten, göreceksiniz. Ama gerektiği kadarını emiyor. Baya güzel bir kıvam veriyor yine tavuk göğsüne. Bundan bir 4-5 kaşık kadar koyacağım. Hatta kaşıkla koyayım direkt. Şimdi burada baharatı istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben bu şeyden aldım direkt, fırın torbalı satılanlardan aldım. Daha pratik oluyor diye. Bir de torbaya da ihtiyacım vardı, o yüzden yaptım bir de. Ayrıca torba almakla uğraşmamak için. Ama bunu yapmanıza gerek yok. Şey de yapabilirsiniz. Streç filmle falan da sarıp marine edebilirsiniz. Marine ederken de yine bunlar kapalı bir ortamda baharat ve diğer soslar tavukla böyle iyice karışıyor. Bir iki saat kadar dolapta bekletirsiniz özellikle. Çok daha lezzetli oluyor tarif. Bunun içinde neler varmış? Kekik ve susamlıymış bu. Bunun şeyi var bir de. Böyle o yeşil şeyin adı neydi? Pizzalara falan koyuyorlar.
Baharat karışımı.
Baharat değil ya. Böyle ot gibi bir şey. Pizzalarda oluyor. Böyle sos falan da yapıyorlar tavuklara.
Sarımsak mı?
Yeşil diyorum.
<laughs> Maydanoz.
<laughs> Hayır ya. Neydi o ya?
Bir daha söylesene, ne o?
Ya pizzası falan oluyor. Bilmem neli pizza. Böyle yeşil falan oluyor üstü. Sebze tarzı bir şey. Ama tam sebze de değil. Fesleğen, fesleğen.
Ha, fesleğen.
Aynen.
Ot.
Bunun bir de fesleğenlisi oluyor bu baharatların. Onu da yine ben daha çok seviyorum. Şeylere de takılmayın. Bunun üstünde yok işte köfte harcı, tavuk harcı falan diye ayırıyorlar bunları ama aynı baharatlar var içinde. Hangisini seviyorsanız direkt onu alıp yapabilirsiniz yani. Öyle bu köfte harcı bunda tavuk olmaz falan diye kendinizi sınırlamayın. Bu sosu iyice karıştırıyorum önce.
Tamam, bu dursun burada. Şimdi tavukları yıkayacağım. Bunları da yıkamadan yapmayın. Bayağı kirlenebiliyorlar. 3-5 el değiştirdikleri için markete gelene kadar. Tavuğun kilosu ucuzlamış bu arada, yine 14 liraya düşmüş. Bir ara 17 idi. Şimdi ben bunu yıkayacağım. Sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Hiç sevmiyorum şu küçük şeylerle uğraşmayı ya. <laughs>
Yapayım mı?
Aç şunu ya. <laughs> Kanser oldum.
Ah.
Nice. Bu fırın torbaları ayrı da satılıyor. İlla bu baharattan almak zorunda değilsiniz. Hatta torbasız da demin dediğim gibi yapabilirsiniz. Ama torbayla yaparsanız böyle kendi buharında da birazcık pişiyor tavuk. Baharat, sos falan daha çok siniyor içine. Daha güzel oluyor. O yüzden önceliğiniz torba olsun. Bir de bu tavuğu yıkarken birazcık su da kaynıyor araya. Elinizden falan gelen. Onu çok süzmenize gerek yok. O da sosla falan karışıyor zaten. Yine işimize yarayan bir şey oluyor. Bu tavukları direkt torbanın içine koyuyorum. Şöyle birazcık yüzeye yayıyorum bunu. Ardından sosu direkt üstüne boşaltacağım. Çok güzel sarımsak koktu. <laughs>
Sabah sabah.
Şimdi bu sosu koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz tavukla beraber. Sonra bunu dolaba atacağız. Bir 2 saat kadar dolapta kalırsa en az çok güzel olur. Hatta sabahtan yapıp akşam pişirirseniz daha da güzel olur. Ama benim şimdi çok vaktim olmadığı için direkt pişireceğim bunu. Böyle de yapabilirsiniz. Birazcık lezzet kaybı oluyor ama çok da bir kayıp olmuyor. Şimdi de tarif verdiğimde anında bunu ne zaman yiyelim diye soran tayfa var. O tayfa için güzel bir taktik vereyim. Bu en iyi arkadaşlar pazartesi günleri yenir. Niye pazartesi diyeceksiniz? Pazartesi bildiğiniz gibi uluslararası göğüs günüdür. Herkes göğüs çalışır. Hatta antrenman programı falan hazırlanırken önce göğüs konur pazartesi gününe. Kalan detaylar sonra düşünülür. O yüzden bu da tavuk göğsü olduğu için <laughs> en iyi göğüs gelişiminizi sağlayacak protein kaynağı olacaktır. Tavuk göğsünü göğüs gününden sonra yiyin yani. Şimdi böyle birazcık bocaladım. Şimdi ben fırını ısıtacağım ama normalde dediğim gibi bunu böyle sarın, paketleyin, atın buzdolabına. Orada kalsın böyle birkaç saat. İyice bir kendine gelsin. Ama benim çok vaktim olmadığı için fırını ısıtacağım şimdi. Fırını ısıttıktan sonra koyacağız bir de, o da önemli. Direkt fırını açıp koyuyorsunuz, ondan sonra pişmedi bir saatte diye küfür ediyorsunuz. Fırını ısıtıyorsunuz, iyice ısındıktan sonra koyuyorsunuz. Öyle açıp 2 dakika ışığı yandıktan sonra hemen koymayın yani. İyice ısındıktan sonra bunu koyacağız ve pişireceğiz. 200 derece yeterli olacaktır. 200 derecede 50 dakika kadar falan pişirebilirsiniz. Bu pişirme süresi de birazcık değişiyor böyle fırından fırına. Onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Birkaç kere yaptıktan sonra tam böyle optimum süreyi bulabilirsiniz yani.
Tabii ki yine fırının içi ağzına kadar dolu. <laughs> Bu böyle geleneksel bir şey falan herhalde. Sizde de böyle değil mi?
Aynen. Öyle. Ben buraya. Ama
Bunlar hep şey ev hediyesi. <laughs> Borcam. Şunu kaşıklayasım var ya. Aç aç tarif çekiyoruz ya. <laughs> Oo, çok önemli trik vereceğim şimdi. Fırın ısındı. Bir tane makas alıyorum. Fırının özellikle ortalarına falan koyarsanız bu şiştiğinde, piştiğinde daha doğrusu bu şişmeye başlıyor. Şişince bu da yükseliyor. Sonra bu fırının üstüne değip yanabiliyor. Onu bir kere böyle pişirmiştim. Fırının kapağını bir açtım, berbat plastik kokusu vardı. Bunlar değip değip eriyorlar oraya. O yüzden bu fazlalığını sardıktan sonra kesiyorum ben. Bunu da tavsiye ederim yani. Şimdi bunu fırına gönderiyorum. İyice ısındıktan sonra fırın yine 200 derecede 40 dakika 50 dakika civarı pişecek. Metrobüs efekti oldu. <laughs> Pil bitmeden çekmem gerekiyor şu an, çok heyecanlı. Her şeyi beraber tuttum, bütün fırın geldi. Yalnız efsane oldu. Evet arkadaşlar, fırından çıkardık. Tavuğumuz hazır. Gerçekten mükemmel kokuyor şu an. Bunu çıkardıktan sonra çok az soğumasını bekleyebilirsiniz elinizi yakmamak için. Çünkü bunun sosu da bayağı böyle sıcak oluyor burada. Zaten kaynıyordu pişerken de gördüğünüz gibi. Bunu çıkardıktan sonra tabağa koyuyorsunuz. Ardından altında kalan sosunu da üstüne döküyorsunuz böyle. Mükemmel oluyor. Aroma veriyor böyle aynı zamanda. Yapıp deneyen arkadaşlardan tarif hakkındaki yorumlarını aşağıda bekliyorum. Aynı zamanda ne tür tarifler istediğinizi yine yorum olarak yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz videoyu aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz şuradan abone olabilirsiniz. Başka bir tarifimi buradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I